Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler. Merhabalar, Haber Ajans kanalına hoş geldiniz. TRT1 ekranlarında yayınlanacak olan Barbaros dizisi oldukça merak ediliyor. Dizinin 2021 yılı içerisinde yayınlanacağı kesinleşti. Çekimleri başlanan ve kaliteli bir yapım olacağı düşünülen Barbaros dizisi Osmanlı İmparatorluğu Kaptan I Deryası Barbaros Hayrettin Paşa dönemini anlatacak. Ulaş Tuna Astepe, Engin Altan Düzyatan gibi isimlerin başrolde olacağı dizi Eylül, Ekim ayı gibi gelmesi kesin gözüyle bakılıyor. Dizi reyting rekorları kırması bekleniyor. Diziyi izleyecek olanlar beğenerek desteklerini vermeyi unutmayın. S-Film imzalı bu yapımda yönetmen koltuğunda ise Doğan Ümit Karaca olacak. Her türlü haber videoları yaptığımız kanalımıza abone olarak gelişmelerden haberdar olabilirsiniz.